Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Herbalife Aktif Yaşam Koçu Hatice Açarı. kırk yaşındayım, bir yüksek biyoloğum ve iki çocuk annesiyim. Tam altı yıldır da Herbalife Aktif Yaşam Koçluğu yapıyorum. Bu videodaki konumuz neden verdiğin kiloları koruyamayıp tekrar geri alıyorsun? Ee, özellikle benim programa başlayacak olan danışanlarım da şöyle geliyorlar. Ben zaten çok hızlı kilo veriyorum. Çok çabuk kilo veriyorum ama hemen de geri alıyorum. Siz de duyuyorsunuzdur eminim ki çevrenizde. Ben aslında işte bir başlasam hemen veriyorum kiloyu. Bir haftada iki haftada gidiyor ama hemen geri alıyorum. Gelin neden verdiğimiz kiloları koruyamıyoruz beraber inceleyelim mi? En önemli sorun sağlıklı beslenme yerine diyet olarak görmek. Diyet kelimesi aslında beslenme anlamına gelse de günümüzde daha çok işte yasak ve kısıtlama gibi algılanıyor. Ve dolayısıyla diyetin bir bitişi varmış gibi düşünüyor kişiler. Tabii ki bitişi varmış gibi düşündüğünde kendi hedeflediği noktaya ulaştığında direkt eski alışkanlıklarına dönüyor ve dolayısıyla süreçte geri dönüyor. Birçok kişi hızlı çözümler peşinde koşuyor. Bundan dolayı da verdiğimizi hemen geri alıyoruz. Yani üç günde beş kilo verip sonra bu geri alınıyor. Niye üç günde beş kilo vermek gibi bir derde düşüyor? Hafta sonu işte kardeşinin düğünü var, bir abiye giyecek, hemen bir şeyler yapıyor kendince. Ee, artık vücudundan ne kaybettiğini çok umursamıyor. Derdi o abiyeye giymek, düğünde güzel görünmek. O beş kiloyu veriyor fakat düğünden sonra geri hızlıca geri alıyor. Ama unutmayın, hızlı giden hızlı gelir. Burada kalıcı hayat tarzı değişikliğine odaklanılmalı ki giden kilolar geri gelmesin. Maalesef çoğumuz hedefe ulaştıktan sonra yapmamız gereken en önemli şeyi atlıyoruz. Egzersizi ihmal ediyoruz. Unutmayın, egzersiz kan dolaşımını hızlandırır, kasları güçlendirir ve vücudumuzu şekillendirir. Sporu bıraktıktan sonra kilonuz artmasa bile kaslarının sıkılığını kaybettiği için, kaslarının sıkılığı azalacağı için görüntüde fark edecektir. Evet, tartıda aynı kalacaksınız, tartılıyorsunuz. Aa, ben kilo almamışım. Ancak eski halinize yeni halinizi yan yana koyduğunuzda, aynaya baktığınızda görüntü arasındaki farkı göreceksiniz. Ee, aynalar asla yalan söylemez. Uzun yıllar aynı kiloda kalmayı başarmış ve aynı zamanda bu işin eğitimini almış bir koç olarak şunu söyleyebilirim. Verdiğimiz kiloyu geri almamanın tek yolu sağlıklı beslenmeyi ve düzenli egzersizi hayat tarzı haline getirmek ve bundan keyif almak. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve faydalanacağını düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.